Samsun Kahveciler, Gazinocular, Büfeciler, Otelciler ve Müzisyenler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mustafa Kara, Ramazan ayının gelmesiyle birlikte gündüz saatlerinde kapalı kalan kahvehanelerin iftar vaktinden sahur vaktine kadar açık kalacağını söyledi. Konuyla ilgili yaptığı açıklamada Kara şu ifadeleri kullandı.
Her Ramazan esnaflarımızla alakalı tüm belediyelerimize yazı yazmak kaydıyla belediyelerimizin olurunu alır ve sizler aracılığıyla tüm esnaflarımıza bunu ilet, iletmeyi bir görev sayıyoruz. Bu Ramazan'da, bu mübarek Ramazan'da aynı şekilde belediyelerimizle yazışmalar yaptık. Belediyelerimizin e, taleplerimizi değerlendirerek sahur saatine kadar esnaflarımıza çalışma izni verdiler. Tüm belediye başkanlarımıza ve ekiplerine çok çok teşekkür ediyorum. Tüm esnaflarım adına Samsun'daki tüm Samsunluların da bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'ini en içten duygularımla tebrik ediyorum.